Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Meyveler da geldi.
Ne meyvesi ya?
Hay Allah.
Ne oldu? Meyve yemeyecek misiniz?
Çok severdiniz siz meyveyi.
Ay yok yok yemesinler. Onlar akşam yemekte de çok yediler. Artık odalarına çekilsinler.
Ya çok yedik enişte, odamıza çekilelim biz be.
E, uykumuz da var zaten. Hadi iyi geceler.
Hadi.
Hadi iyi geceler.
Nereye götürüyorsunuz bizi?
Merkezde ifadeniz alınacak hanımefendi.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam sakin.
Çekmeyin, çekmeyin.
Tamam.
Allah! Oteldeki kadın şimdi hapı yuttum ha. Mahvoldum, bittim be.
Haberleri seyretmenin sırası mı be Ferhat? Yürü gidelim hadi.
Dur canım, geliyorum bir saniye.
İlişkiye girmiş erkeklerin hastalığı kapmış olabileceğini belirttiler.
Ya şimdi bende AIDS mi var yani ya? Yandım. E gerdeğe girersem sultana da bulaşacak. Bittim ben ya.
Yürü yürü. Erkenden yatıp uyumamız lazım. Sabah taksiye çıkacaksın hadi.
Ya taksiye çıkman lazım, hadi hadi.
Yürü.
Canım. Canım.
Geç şöyle bakayım yatağa. Ne kalktın hemen bir?
Ya şey, benim hiç uykum yok Şahanem. Aa, bir dakika bir dakika. Bak. Tavla oynayalım mı Şahanem ha? Ne dersin? <laughs> Hadi gel tavla tavla. Hadi bakalım.
Tavla Oynayalım?
He?
Gerdek gecemizde hem de.
Aa, eğleniriz be Şahanem. Şş, nesini oynuyoruz ha? Yenilen gazoz ısmarlasın, tamam mı? Hadi.
Ben seni yatağa biraz sert mi attım yoksa düşerken seni böyle kafaya mı çarptım?
Dört dört. Hadi oyna, hadi.
Ne saçmalarsın, ne tavlası?
Doğru ya Şahanem. Sen tavlayı pek sevmezsin. Bir saniye. Ama piştiye ayır demezsin değil mi? <laughs> Seni seni var ya. <laughs>
Tüküreyim piştisine ha. Yat şuraya. Çok daha güzel bir oyun oynayacağız seninle Ferhat.
Ya benim canım yatağa yatmak istemiyor Şahanem ya.
Ferhat delirdin mi sen ya? Nihayet anamı nezarete tıktırıp gerdek fırsatı yakalamışız. Onda da naza çekiyorsun kendini. Ne yapıyorsun ya?
Ya Şahanem, ben esas olarak Pembe ablaya üzülüyorum. Ondan gerdeğe giremem. O mübarek insan zindan köşelerinde sürünüyor be. Bizim gerdeğe girmemiz doğru mu be? Doğru değil be. Canım Pembe ablam be. Ah be. Ah be. Çok severim kendisini. Vay!
Ferhat bırak numarayı. Günahın kadar sevmezsin anamı. Yat şuraya yatağa. Yat dedim.
Ya, yarın yatsam, bugün gitsem, yarın gelsem he?
Devlet dairesi burası be. Yat dedim şu yatağa be, yat.
Ay, bizim çok fena ağrıyor canım. Böbrekler de ağrıyor. Ay, safra kesesi düştü. Ay.
Ferhat. Ay tüküreyim böyle işe be. Bıktım be, bıktım. Benim kadar güzel bir kız bu kadar bahtsız olur mu Allah'ım ya.